Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere hakimlikle ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk sorumuzla başlayalım. Hakim nedir? Yargıç olarak da bilinen hakim, mahkemelerde davaları karara bağlayan, adalet dağıtan kişidir. Hakimin ne olduğunu öğrendik. Peki hakim kime denir? Hakim mahkemelerde çalışan ve hukuk kuralları çerçevesinde kalarak herhangi bir konuda karar alınmasını sağlayan kişiye denir. Peki hakimler ne görev yapar? Hakimler şahısların devlet ya da yine şahıslarla yaşadığı anlaşmazlıkları çözüme kavuşturur. Hakimin ne görev yaptığından bahsettik. Şimdi de herkes hakim olabilir mi? Buna bakalım. Hakimlik mesleği için lisans mezunu olmak şarttır. Lisans mezunu için ise yalnızca hukuk fakültesi mezunları kabul edilir. Yani hakim olabilmek için mutlaka hukuk fakültesi bölümünden mezun olmalısınız. Ayrıca hakim olabilmek için yine kırk yaşını tamamlamış olmak da bir diğer şartlar arasındadır. Peki kaç çeşit hakim vardır? Hakimlik mesleği iki branşa ayrılır. Bunlar adli yargı hakimi, idari yargı hakimi. Lisans mezunu olduk, avukat olduk, kırk yaşında doldurduk. Peki hakim ve savcılık sınavından kaç puan almak gerekir? Yönetmeliğe göre hakim ve savcı adaylığı sürecinin sonunda yapılacak yazılı sınavda yetmiş puan alanlar sözlü sınava çağrılacak. Yazılı sınav puanının yüzde altmışı ile sözlü sınav puanının yüzde kırkının toplamının en az yetmiş olması halinde adaylar başarılı sayılacak. İyi bir hakimde hangi özellikler bulunmalı? Analitik beceriler, yaratıcılık, araştırma, azim, yazma becerileri, sürekli eğitim, okuduğunu anlama, etkili konuşma yapmak. Peki hakimlik için lisede hangi bölüm seçilmeli? Hukuk fakültesi eşit ağırlık puan türüyle öğrenci almaktadır. Bu nedenle hakim olmak için lisede eşit ağırlık yani T M bölüm seçilmeli ve okunulmalıdır. Şimdi geldik işin en güzel kısmına. Hakimler kaç para maaş alır? bir bölü dört kıdemindeki birinci sınıfa ayrılmış hakim ve savcı on üç bin beş yüz Türk Lirası civarında aylık alır. bir bölü dört derecesindeki yirmi dört yıl deneyimli birinci sınıf hakim ve savcı ise on altı bin beş yüz Türk Lirasına yakın ücret alır. bir bölü dört derecesindeki yirmi dört yıl deneyimli Yargıtay ve Danıştay üyesi maaşı on altı bin beş yüz T L civarındadır. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir belki bir hakim ile sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.